Fromm'a göre otoriteye boyun eğmeye yatkın otoriteci kişiliğin bazı özellikleri. Otoriteci kişilik, insan özgürlüğünü sınırlayan koşullara bayılır. Yazgıya boyun eğmeyi sever. Otoriteci kişilik geçmişe tapar. Daha önce var olmamış bir şey istemek ya da ona kavuşmak için çaba harcamak cinayet ya da çılgınlıktır. Gelecekteki bütün kuşakların omuzlarına konulan ilk günah kavramı otoriteci deneyimin tipik özelliğidir. Bütün otoriteci düşüncelerin ortak özelliği, yaşamın insanın kendi benliğinin dışındaki çıkarları ve istekleri dışındaki güçler tarafından belirlendiği inancıdır. Olası tek mutluluk bu güçlere boyun eğmekle elde edilebilir. İnsanın bu güçsüzlüğü mazoşist felsefenin temel özelliğidir. En büyük erdemi acıyı sona erdirmeye ya da en azından azaltmaya çalışma cesaretini göstermek değil, yakınmaksızın acı çekmektir. Yazgıyı değiştirmemek, tersine ona boyun eğmek, otoriteci kişiliğin gözünde kahramanlıktır. Otoriteci kişiliğe göre dünya, güçlü insanlarla güçsüzlerden, üstünlerle aşağı insanlardan oluşur. İster cinsel olsun, ister ırksal, farklılıklar onun için kaçınılmaz olarak üstünlük ya da aşağılık belirtileridir. Otoriteci kişiler kendilerinin onun korumasını beklerler. Kendilerine onun bakmasını isterler ve kendi öz davranışlarının sonuçlarından onu sorumlu tutarlar. Özgürlük Olgusu, Erich Fromm, Altınpost Yayınevi, sayfa 173-176.